Şu an bir şey yapacağız. Burada arabalarım var, taksi var, çekici var.
Evet, Yaman'ın araba koleksiyonu burada.
Arkadaşlar bakın, bakın ne buldum burada ben. Şurada bir şey var.
Başla. <laughs> Evet, merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Sizinle bu arabayı dizeceğiz.
Evet. Hadi Yaman başlayalım.
Bak arabayı da şuraya koyalım. Bak şurada.
Tamam.
Orada.
Yaman en sevdiğin arabadan başla bakalım anneciğim.
Bak burada.
En sevdiğin araba hangisi?
Öyle kırmızı, öyle kamyonlar var. Bak araba kırmızı var, araba var.
Neden?
En sevdiğin hangisi peki Yaman?
Çöp kutusu da bu.
Çöp arabası.
Çöp arabası evet.
Tamam. İsimleri ne arabalarının bir ismi var mı?
Bak, şu- bak şurada kamyon var.
Tamam.
Orada da bir kamyon var. Göstereceğim.
Hadi Yaman. Başla.
Şurada, orada var, araba var.
Başka. Bunu biz. Şimdi hangi arabayı çıkartalım? Çabuk söyle bana. Hangi arabayı istiyorsun patron? Buradan hangisini getirelim?
Bu.
Bu dediğin ne patron?
Bu hapis.
Evet, küçük arabayı çıkartıyoruz. Hadi bakalım göreve gidiyoruz. Yaşasın. Geliyorum patron, geliyorum.
Bak şurada bak.
Evet, geldim patron. Bütün arkadaşlarım burada. Yaşasın. Ve böylece garaja girdim. Evet. Şimdi patron, sırada hangi araba var? Çabuk söyle bana.
Bu.
O dediğin de patron.
O araba.
Evet, şimdi.
Hapis araba.
Uhu, geliyorum patron. Hey patron, yoldan çekilir misin? Çabuk gitmem lazım. Huu.
Bak bak orada.
Çok hızlı gidiyorum. Geldim arkadaşlarım. Düt. Evet, evet bu da garajda. Sıradaki arabamız nedir patron?
Hmm, bu.
Bu ne patron?
Bu adı da araba.
Adı ne? Ama hangi araba?
Bu bir yeni araba.
Yeni araba. O zaman yeni araba diyorsak. Evet, burada yeni bir arabamız var. Çok hızlı ve çok...
Bak şunu şunu.
Hangisi patron? Evet, jipimiz çıkıyor. Evet.
Baştan orada.
Düt.
Çabuk. Bir, bir, var.
Düt. Evet, garaja geldik patron. Şimdi sırada ne var patron?
Hmm.
Araba.
Taksi mi istiyorsun patron? Evet, haydi bakalım görev zamanı. Patron bizi so- seçti dostum. Evet, çıkıyoruz. Taksi, evet.
Beni de bekleyin, beni de, beni de.
Güzel bir taksi. Güzel bir taksi.
Beni de bekleyin, beni de.
Uuu, gel patron gel bekliyoruz. Evet, yanaştık bunu da buraya.
Hepsi arabalarımız bitti.
Patron, bence artık bir tren yola çıkmalı.
Arabamız bitti.
Bitmedi patron. Trenin yola çıkması lazım.
Hepsi gitti.
Treni yola çıkartalım mı?
Bu tren.
Evet. Tren şimdi çuh çuhlama zamanı. Haydi bakalım.
Yes. Bak ben orada.
Evet patron. Tren de geldi.
Hepsi gitti.
Şimdi
Arabamız gitti. Hepsi bir sürü gitti.
gitmedi patron. Bir sürü arabamız var bizim.
Hepsi arabamız beş tane var.
Bana bak patron. Yaşasın arabalarımız. Ne yapıyoruz şimdi? Arabalarımızı sürüyoruz. Evet, arabalarımızı çok seviyoruz. Çok seviyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi Yaman size bir sürpriz yapacak.
Otur. Sürpriz. Bakın size ne?
Yoksa büyük kamyondan aşağıya yeşil adam mı düşecek? Hulk mu düşecek? Evet.
Bu.
Evet, otur oraya patron. Yerine geç patron.
Getiriyorum.
Evet. Aa, yeşil bir adam var burada. Merhaba çocuklar. Nasılsınız?
İyi.
<laughs> Patron. Şimdi beni aşağı mı düşüreceksin yavaş yavaş? Hayır patron, hayır. Kasa kalkmasın.
Tamam tamam. Ay tamam.
Aa, düştüm patron.
Hep senin yüzünden oldu. Hep senin yüzünden oldu.
Hayır patron. Bana kötü davranmamalısın. Biz arkadaşız çünkü.
Ya niye bana neden yaptın bunu bana kaldırıyorsun?
Patron beni yerine bırakır mısın?
Yerine bırakırım.
Evet, onu yerine bırakalım.
Bak seni söz vereceğim.
Şimdi
Gözlerin niye böyle gö- görmüyor seni?
tamam bırak patron onu.
Senin gözlerini göremiyorum.
Patron, beni duyuyor musun?
Duyuyor.
O zaman onu bırakır mısın yerine?
Senin gözlerini ya, gö- göremiyorum seni.
Anlamadık Yaman seni duymuyoruz.
Selam arkadaşlar.
Selam. Bugün ne yapacağız Yaman seninle birlikte?
Seninle biraz böyle arabayı gideceğiz.
Hadi in o zaman gösterelim. Aferin. Bunlar hepsi senin mi Yaman?
Bak. Evet, bir sürü var.
Aa çok güzel arabalarım var rengarenk.
Bak şurada araba var.
Tamam.
Büyük kamyon. Hepsi boy boy. İsimleri var mı bunların Yaman?
İsimleri araba.
Araba. Tamam.
Evet.
Sen isim koymadın mı bunlara?
İsim koydum.
Ne koydun?
İsmi arabası vardı.
Tamam. Sayalım mı tek tek?
Bak bu da araba sayılır.
Evet.
Bak şurada bir tane araba almış şişe bakıyor.
Diğerine geçelim o zaman.
Baba büyük kamyonun gelsin.
Tamam, o gelsin o zaman.
Hmm, çıkıyor. Ne kadar büyük bir kamyon. Kocaman tekerleri mi var bunun?
Bak arkadaşlar.
Düt, kamyon gidiyor. Sen dur git, arabanı git. Büyük kamyon geldi Yaman. Şimdi hangisini istiyorsun?
Hmm, bu.
Bu dediğin ne?
Bu kamyon.
Küçük kamyon mu gelsin?
Kalk göster.
Küçük kamyon.
Tamam patron hemen geliyor. Hmm, hmm.
Gördüm ben. Yok.
Büyük kamyon da geldi patron. Şimdi hangisini istiyorsun? Yoksa Şimşek McQueen mi gelsin?
Bu.
Evet.
McQueen.
Şimşek McQueen geliyor. Çok hızlı ve çılgın bir araba. Evet, görüyorsunuz. Hmm. Geliyorum patron. Patron geliyorum.
Bak buradayım ben buradayım buradayım.
Uhu.
Size bakın.
Geldim patron.
Bak neredeyim?
Şimdi hangi arabayı istiyorsun patron?
Bu.
Adı ne onun?
Onun adı çekici.
Çekici gelsin. Evet, çekici görev sende. Hadi bakalım çalış. Uhu. Geliyorum patron.
Ben gel gel.
Geliyorum. Çok hızlı geldim patron. Patron bırak geçeyim.
Yapış. Geç.
Geldim patron. Şimdi sıradaki ne var? Tabii ki patronun seçtiği araba. Evet patron. Hangi araba gelsin? Ne istiyorsun?
Bu.
O dediğin ne? Onun adı ne?
Polis arabası.
Polis arabası. Evet. Hızlı bir şekilde geliyorum. Görev bende yaşasın. Hemen garajdan çıkıyorum. Ve hızlı bir şekilde patrona gidiyorum. Çabuk ol polis arabası, çabuk. Çabuk. Hızlı git.
Bak.
İşte geldim patron.
Araba kaza yaptı.
Patron hangi araba gelsin şimdi? Hangisini istiyorsun?
Hmm, Türk kamyonu.
Çöp kamyonu. Çöpleri toplamak için çıkıyorum yola. Bütün çöpleri toplayacağım. Çevremizi tertemiz tutmak için yola çıkıyorum patron. Garajdan çıkıyorum. Ve hızlı bir şekilde gidiyorum patron. Yaşasın.
Kaza yaptı sen bu. Kaza yaptı sen bu.
Huu. Düzeltelim arkadaşımızı. Evet, arkadaşımızı düzelttik. Evet. Bu da tamam patron. Sıradaki görevimiz nedir? Hangi araç çıksın istiyorsun?
Bu.
Bu dediğin ne patron?
Bu. Hot Wheels.
Hot Wheels arabası çıkıyor şimdi. Tabii ki hızlı bir görev için seçildim. Yaşasın patron. Geliyorum. Çok hızlıyım ben. Çok hızlıyım.
Gel hadi gel gel. Gel hadi bizim yanımıza gel.
Huu. Evet, geliyorum patron. İşte geldim patron. Ne kadar hızlıyım. Evet, araya da girdim böylece.
Nereden geldin sen?
Patron hangi araç gelsin istiyorsun şimdi?
Ben Hot Wheels istiyorum.
Evet, şimdiki Evet, dolmuş çıkacak şimdi.
Bak şu şu. Dolmuş evet.
Evet, minibüsümüz göreve hazırım. Geliyorum patron, yaşasın. Huu! Geliyorum. Evet, geldim patron.
Neredeydin sen?
İşte geldim patron.
Gel hadi.
Evet, şimdi bakalım.
Arkadan.